Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapısı ve görüntüsü çok güzel olmasa da tadı çok güzel olan, sadece iki malzemeden yapılan bir sufle tarifi getirdim. Üşengeçler için muhteşem bir tarif olduğunu düşünüyorum, kendimi de sayarak. Şimdi tarife geçeceğiz birazdan ama bu tarife çok da böyle sağlıklı, fit demek istemiyorum. Çünkü neden? Malzemeleri görünce anlayacaksınız. Dışı güzel gözükmese de içine bakın, çok iyi gözüküyor. Canım çekti tekrardan. Şimdi yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz sadece iki tane seksen gram bitter çikolata ve iki tane yumurtanın akı. Dediğim gibi bu tarife çok da sağlıklı ve fit demek istemiyorum. Yani sütlü çikolata kullanmadık ve bitter kullandık. O yönden güzel diyebiliriz. İki tane yumurta akımız vardı. Bunları güzelce böyle bulut bulut olana kadar çırpıyoruz. Ters çevirdiğinizde de dökülmeyecek. Kıvamı bu şekilde anlayabilirsiniz ama dikkat edin birazcık. Şimdi bitter çikolatamı benmari usulü erittim ve üzerine döküp bunları güzelce alttan üste doğru karıştıracağım. Ee, olabildiğince söndürmemeye, bastırmamaya çalışın. Bu şekilde alttan üste doğru karıştırın. Ve harcımız bu şekilde oldu. Şimdi bunları iki tane fincana paylaştıracağım. Ben tencerede pişireceğim için fırın kabına koymuyorum. Fırında pişirmeyi de sevmiyorum. Kıvamını o zaman ayarlayamıyorum. Bu şekilde oldular. Şimdi ocağa gidiyor. Ee, suyum kaynamaya yakın su. Bu şekilde koydum ve üç dakika boyunca ağzı açık bir şekilde pişirmeye başladım. Kaynamaya başladı. üç dakika dolduktan sonra da kapağını kapattım ve pişirmeye başladım. beş altı dakikada böyle pişiyor. Bu şekilde gözüküyorlar. Birazdan alıyoruz ve suflelerimiz hazır. Dediğim gibi öyle wow gözükmüyor. Ama tadının kötü olma ihtimali yok. Çünkü zaten <laughs> full çikolata. Şimdi birazcık deşmeye gidiyoruz. Bu güzel görüntüyü siz de görün. Ve bu kanalda yaptığım ikinci sufle tarifi de buydu. Biliyorsunuz ki birinci de tahinliydi. Gerçekten onu da deneyip sevmeyen kimse yoktu. Ve daha dün akşam yaptım misafirlerime. O derece bayağı seviyorum ve yapıyorum. Gördüğünüz gibi tarifimiz bu şekilde oldu. Dediğim gibi iki malzemeden olduğu için yapısı birazcık değişik gözüküyor ama gerçekten tadı çok güzel oldu. Deneyip benimle paylaşmayı, yorumlara nasıl olduğunu söylemeyi sakın unutmayın. Daha fazlası için beni takip edin ve kanalıma abone olun. Zaten aynı şey. <laughs> Neyse, siz ne demek istediğimi ve ne yapmanız gerektiğini çok iyi anladınız. Başka tarif videolarında görüşmek üzere. Bay bay.